Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları.
Final okulları.
Merhaba arkadaşlar, ben Buse Çeçen. Bugünkü konumuz da sizinle dinleme türleri konusu, bunu göreceğiz. Dinleme türleri nedir öncelikle onu bir açıklayacağız, tanımını yapacağız. Daha sonra arkadaşlar dinleme türlerini kendi içinde göreceğiz ne olduğunu. En sonunda etkili dinleme nasıl olur? Bu etkili dinlemenin özellikleri, ilkeleri nedir? Bunları göreceğiz ve bugünkü konumuzu burada bitirmiş olacağız. Dinleme türleri, şimdi başlayacak olursak, dinleme öncelikle nedir ona bir bakalım. Dinleme, iletişim ve öğrenmenin temel yollarından biri olup, gelen iletiyi doğru bir biçimde algılama, anlama, yorumlama ve değerlendirme gibi süreçleri içerir arkadaşlar. Yani öncelikle bana bir ileti gelecek, bir mesaj gelecek. Ben ne yapacağım bu gelen iletiyi? Öncelikle bir algılamam lazım değil mi? Çözümleyebilmem için algılamam lazım. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bu iletiyi anlamam lazım. Anlayacağım. Daha sonra yorumlayacağım ve en sonda ne yapacağım? Değerlendireceğim. Bu gibi süreçleri içerdiği zaman ben buna dinleme diyorum. Dinleme, dinleyicinin konumuna ve amacına göre arkadaşlar iki türe ayrılır. Biz bunları göreceğiz zaten sizinle. Yani benim dinliyorum evet ama ne amaçla dinliyorum? Bunu birazdan işte katılımlı dinleme, aktif dinleme, işte pasif dinleme, seçici dinleme bunları da göreceğiz. Veya konumu nasıl olması lazım? Hani etkili bir iletişim kurabilmek için dinleyen kişinin konumu ne olması lazım? Bunları sıra sıra görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar başlıca dinleme türlerine biz geçelim. A dedik, katılımlı yani aktif dinleme. Dinleme sürecinde konuyla ilgili oluşan soru veya arkadaşlar görüşlerin konuşmacıya iletilmesi ve konuşanla iletişim kurulmasına biz katılımlı dinleme diyoruz bakın. Yani neymiş benim katılımlı dinlemem? Bir konuşanımız var, bir de dinleyicimiz var bizim. Şimdi ben dinleyici olarak konuşmacıya işte görüşler sunabiliyorsam, sorular sorabiliyorsam, yani aktifsem ben dinleme sırasında aktifsem konuşmacıyla, biz buna katılımlı dinleme diyoruz. Katılımlı dinlemede başka bir işle uğraşmamak arkadaşlar, bakın, ve konuşmacıya ne yapmak lazım? Göz temasıyla odaklanmak lazım. Yani ben dinlerken hiçbir şekilde başka bir işle uğraşmayacağım ve konuşmacı ile göz teması kuracağım.
Konuşmacıdan anlatılanlara açıklık getirmesini istemek, fikir ve duygularını ne yapacak arkadaşlar? Özetlemek, yani katılımlı dinlemenin esaslarından sayılmaktadır. Dinleyici konuyu daha iyi anlamak için konuşmacıya ne yapması lazım? Daha demin de dediğim gibi sorular sorması lazım. Yani şimdi biz öncelikle dinlemede katılımlı, yani aktif dinlemeyi öneriyoruz. Daha etkili olduğu için. Sınıf ortamında da mesela ders anlatırken aktif dinleme bizim için daha önemli bir dinleme türüdür. Mesela konuşan kimdir? Öğretmendir. Dinleyici kimdir? Öğrencidir. Öğrencinin anlama, kavrama arkadaşlar, işte düşünme, değerlendirme söz konusunda ne yapması lazım? Öğretmene sorular sorması lazım. İşte görüşler bildirmesi lazım, bakın burada olduğu gibi. Ne yapması lazım? Yani katılması lazım. Konuşmaya katılması, aktif olması lazım. Bu şekilde dinlemeye biz katılımlı aktif dinleme diyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik ikinci dinleme türümüz olan, tam tersi olan katılımsız dinlemeye. O zaman bu katılımsız dinlemede ne olacak? O zaman ben ne yapacağım? Burada konuşmayacağım, aktif dinlemede olduğu gibi görüş bildirmeyeceğim. Ne yapacağım? Dinleyicinin yalnızca konuşmaya odaklanması lazım burada. Konuşmacıya ben odaklanacağım. Hiçbir arkadaşlar etkileşimde veya işte soru sormaydı vesaire gibi bir şeylerde bulunmayacağım. Katılımsız dinleyeceğim. Bu dinleme türünde dinleyici yalnızca konuşmaya odaklanır arkadaşlar. Konuyu ne yapar? Kavramaya çalışır. Hiçbir şekilde konuşmadan tüm dikkatini konuşmacıya vererek dinleyicim bu kısımda konuyu anlamaya, çözmeye ve kavramaya çalışır arkadaşlar. Biz buna katılımsız, yani pasif dinleme diyoruz. Aktifin tersi pasif dinleme. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer türümüz olan dinleme türümüzden eleştirel dinlemeye. Eleştirel dinleme de bakın eleştireceğim değil mi dinlerken? Peki bu eleştiriyi nasıl yapacağım? İşte diyeceğim ki mesela dinleyicinin konuşmacı veya konuşma konusu hakkında belirli bir bakış açım olacak öncelikle. Belirli bir bakış açısına sahip olarak dinleme etkinliğinde bulunmasına biz eleştirel dinleme diyoruz. Bakın bir bakış açım var. Hani ben konuşmaya belli bir bakış açısıyla yaklaşacağım ve bu çerçevede ben değerlendireceğim bu konuşmayı. Eleştirel bir şekilde dinlemiş olacağım. Dinleyici konunun olumlu veya bakın olumsuz yanlarını tarafsız bir bakış açısıyla değerlendirmiş ve dinleme etkinliğine hazırlıklı biçimde katılmış olacak burada. Bu tür dinlemede dinleyici Konuşmacının amacı nedir? Birkaç soruları olacak arkadaşlar buralarda. Konuşmacı konuyla ilgili yeterli bilgi ve birikime sahip mi? Bakın bunu sorgulayacağım. Verilen bilgiler güncel mi? Tamam, ben dinliyorum ama bir amaç doğrultusunda, bir bakış açısı doğrultusuyla, belirli sorgulamalarla. Bakın eleştirel dinlemede arkadaşlar dinleyicinin konuşmacıyı kendi içinde öncelikle bir sorgulaması lazım. İşte bilgiler güncel mi veya geçerli bir bilgi mi bize sunuyor bu konuşmacı gibi sorularla arkadaşlar dinleme sağlanır ve bu dinleme sonucunda da bu sorularına cevap aramaya çalışır. Cevap. Biz buna eleştirel dinleme diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer dinleme türümüz olan yaratıcı dinleme. Neymiş bizim bu yaratıcı dinlememiz? Dinleyicinin dinlediklerini yorumlaması ve bunlardan yeni fikirler arkadaşlar, yeni fikirler ne yapması lazım? Yaratması lazım ki yaratıcı dinlemeyi gerçekleştirmiş olsun. Yeni fikirler üretmesi, gerçekleşen yeni fikirler üretmesiyle gerçekleşen dinleme türüne biz yaratıcı dinleme diyoruz arkadaşlar. Katılımlı veya katılımsız olarak gerçekleşebilir bu yaratıcı dinleme. Yani katılımlı dinlememiz neydi bizim? Aktif dinlemeydi. Katılımsız dinlememiz neydi arkadaşlar? Bu da pasif dinlemeydi. Yani sadece konuya odaklanıp hiçbir şekilde konuşanla etkileşime girmeden dinlememizdi. Diyor ki yaratıcı dinlemede diyor yeni fikirler üretme söz konusu olacak. Yani sen dinlerken yeni bir şeyler çıkarma amacıyla konuşmacıyı dinleyeceksin. Bu şekilde arkadaşlar gerçekleşen dinlememize biz yaratıcı dinleme diyeceğiz. Konuyla ilgili en son yeni düşünceler ortaya çıkaracağım, yeni düşünceler üreteceğim ve bu şekilde de yaratıcı dinlemeyi arkadaşlar gerçekleştirmiş olacağım. Bir sonraki dinlememiz seçici dinleme. Bakın adı üstünde seçici dinleme. Siz zaten birazcık mantık yürüttükten sonra, aklınızı verdikten sonra bu dinleme türlerini gayet rahatlıkla öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani başlıktan da kendiniz ele veriyor. İşte seçici dinleme. O zaman ben ne yapacağım bakın. Dinlerken bir şeyleri seçerek dinleyeceğim. Yani her bilgiyi almayacağım. İhtiyacım doğrultusunda işime yarayan, ilgi ve ihtiyacıma yarayan bilgileri ben seçeceğim konuşmacıdan. Onları ne yapacağım? Dinleyeceğim. Dinlenen konuyla ilgili bilgilerden ilgi ve ihtiyaca yönelik olanların seçilerek dinlenmesi arkadaşlar seçici dinleme.
Bu tür dinlemede ihtiyaç ve ilginin ne olduğunun dinleme öncesinden belirlenmesi lazım. Evet. Şimdi ben ne yapacağım? Bir dinleme gerçekleştireceğim. Öncesinden diyeceğim ki ben bunu dinleyeceğim ama ne gibi işte ilgi ve ihtiyacıma göre işte neleri ben seçmem lazım? Bu konu işte benim işime yarar mı dinleyeceğim ama yaramaz mı? İşte önemli noktaları nedir gibisinden arkadaşlar önceden bir araştırma yapmanız lazım. Bu ilgi ve ihtiyaçların belirlenmesi lazım. Buna göre dinleme gerçekleşmesi lazım. Bu amaçla konuyla ilgili bazı sorular da hazırlayabilirsiniz. Dinleme sürecine bu şekilde de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle belirli sorulara cevaplar aranarak dinleme etkinliğini biz gerçekleştirmiş oluyoruz seçici dinleme ile. Şimdi arkadaşlar son iki dinleme türümüz kaldı. Bunlar neymiş? Not alarak dinleme ve empati kurarak dinleme. Not alarak dinleme yine başlıktan çıkarabileceğimiz bir dinleme türü. Demek ki ben dinleme sırasında işime yarayan bilgileri, mesajları ne yapacağım arkadaşlar? Not alacağım. O zaman not almam için yine bu dinleme öncesinde belli bir hazırlık yapmam lazım benim. İşte not defteriydi vesaireydi. Şimdi bakalım neymiş bu dinleme türümüz. Dinleme sürecinde önceden belirlenen konu veya noktalarla ilgili notların alınması. Bakın arkadaşlar ne yapacağım? İşime yarayan bilgilerle ilgili ben not alacağım. Bu şekilde gerçekleşen dinleme türüne not alarak dinleme diyoruz. Böylece dinlenenlerin daha kolay anlaşılması, bakın, ve hatırlanması arkadaşlar daha kolay olması. Yani nasıl diyelim? Şimdi şöyle bir sözümüz var hatta bizim. Söz uçar, yazı kalır demişler. Demek ki ben bir dinleme gerçekleştirirken bir yere girdiğim zaman konuşmacıyı dinledim, dinledim, çıktım. 1-2 saat sonra ne olacak? O sözler uçacak, yani önemli noktaları hatırlayamayacağım. Ama ben not alırsam eğer işte önemli kısımları, işime yarayan kısımları ne yapacak? Bu benim daha kolay hatırlamamı sağlayacak notlara dönüp baktığım zaman. Bu amaçla önceden hazırlanmış bir not defteri veya çalışma yaprakları arkadaşlar kullanılabilir diyoruz. Bu şekilde not alarak dinlemeyi de bitirmiş olduk. Bir diğer dinleme türümüz empati kurarak dinleme. Öncelikle empati nedir onu bir açıklayalım. Empati arkadaşlar insanın yani burada dinleme türünde olacaksa da şöyle düşünelim. Dinleyicinin kendini konuşmacının yerine koyarak dinlemesi. Yani empati kurmak bir başkasının yerine kendinizi koyarak onun duygu ve düşüncelerini, ne hissettiklerini düşünerek dinleme.
Dinleyenin kendisini ne yapacak arkadaşlar? Bakın, konuşmacının yerine koyacak. Bu şekilde konuşmacının neler hissettiğini, sözlerinin hangi deneyimleri yansıttığını anlamaya çalışmasıyla gerçekleşen bir dinleme türümüzdür. Dinleyici bir süreliğine kendi duygu ve düşüncelerinden uzaklaşacak. Ve ne yapacak arkadaşlar? İşte karşısındaki kişinin bakış açısıyla artık olaya bakmaya çalışacak ve bu şekilde değerlendirmeye çalışacak. Biz buna empati kurarak dinleme diyeceğiz. Peki bu empati kurarak dinleme bizim ne işimize yarayacak? Ön yargılı yaklaşmayacağız dinlemeye arkadaşlar. Bu sayede dinlemeye ön yargılı yaklaşmamış olacağız. Ne yapacağız? Bu da bizim daha iyi öğrenmemizi, mesajları daha iyi almamıza yardımcı olacak. Şimdi geldik etkili dinlemeye. Etkili dinleme neymiş arkadaşlar? Nasıl gerçekleşirmiş? Etkili dinlemenin ilkeleri neymiş? Onu görelim. Şimdi öncelikle dinleme belli bir amaç gözetilerek yapılır. Yani ben tamam bir dinleme gerçekleştireceğim. Bunun içinde belli bir amacım, yani bir amacım olması lazım. Bu özelliğiyle öncelikle şu amaç kısmını bir çizelim. Bu özelliğiyle öğrenme yollarından birini oluşturur. Neden? Şimdi bir amaç doğrultusunda sen birini dinlersen demek ki oradan almak istediğin, öğrenmek istediğin kısımlar vardır. Bu da ne yapacak? Bizim öğrenmemizi gerçekleştirecek. Öğretim sürecinin amacına ulaşması neyle sağlanır? Etkili dinlemeyle. Bakın biz arkadaşlar sınıflarda da etkili dinlemeyi, etkin dinlemeyi öneririz. Neden? Sen bir amaç doğrultusunda konuşana yaklaşırsan, işte etkili dinlemenin kurallarına uyarak yaklaşırsan, işte göz teması kurma, işte pasif dinleme ise konuya tam odaklanma, hiçbir şekilde işte konuşmadan veya işte konuşmacının dikkatini bozmadan dinlersen veya aktif dinleyeceksen konuşmacıya katılarak işte belli sorular, görüşler işte arkadaşlar bildirerek dinlersen ne yapmış olursun? İşte bir etkili dinleme konusunda aktif olmuş olursun. Şimdi işitme ile dinleme arasındaki farka değinecek olalım arkadaşlar. Dinleme nedir, işitme nedir? Şimdi bunlar öncelikle farklı kavramlar. İşitme, sesin kulak tarafından algılanmasıyla gerçekleşir. Yani arkadaşlar şu şekilde. İşitmede kulak tarafından algılanan sesi çözümlemek için özel bir gayret biz göstermeyiz. Sadece duyarız arkadaşlar. Budur işitme. Dinleme ise işitilenin ne yapılması? Düşünülmesi.
Bilinçli olarak değerlendirilmesi arkadaşlar. Yani çözümlenmesi söz konusudur. Mesela diyelim ki sınıf ortamında işte ders anlatırken diyelim ki öğrencilerle birlikte koridordan bir ses duyduk. Ama bakın koridorda birileri konuştu. Biz de bunu işittik. Ne yaptık? Biz bunu çözümlemek için belli bir gayret sarf etmezsek, sınıf ortamında kendi konuşmamıza devam edersek ne yapmış oluruz? Bunu sadece işitmiş oluruz. Ama diyelim ki biz ilgi ve işte artık ihtiyaç doğrultusunda dinleme kısmında ne yaparsak kulağımızı tam verirdi işte ne konuşuluyormuş diye tam o sesleri çözümlemeye, yani bu sesleri bilinçli olarak değerlendirmeye çalışırsak ve ne konuşulduğunu tam anlamıyla kavrarsak biz buna dinleme deriz. Diğer türlü burada kendi konuşmamıza devam ederken koridordan gelen bir uğultu bizim için arkadaşlar işitmedir. Biz onu eğer çözümlersek, duyarsak, tam dinlersek o zaman ne olur? Dinleme olur arkadaşlar. Bu şekilde de işitme ile dinlemenin ne gibi farklılık içerdiğini görmüş olduk. Şimdi etkili dinlemeye tekrardan dönecek olursak, etkili dinlemede sözel mesajlar dinlenilecekse dinlenir arkadaşlar. Sözel olmayan mesajlarım varsa ben ne yapacağım? Sözel olmayan mesajlarımı da izleyeceğim. Konuşmacının söylediklerini dinlerken beden hareketleri, yüz ifadeleri, bakın arkadaşlar yüz ifadeleri, sesindeki değişmeler, vücut tepkileri vesaire, jest ve mimiklerini ne yapacağım? İzleyeceğim. Diğer ifadeyle de sözel mesajlarını da dinleyeceğim. Etkili dinlemeyi bu şekilde gerçekleştireceğim. Etkili dinlemede bir hazırlık süreci öncelikle olması lazım. Bu süreçte dinlemeye zihinsel ve fiziksel olarak hazırlık yapmamız lazım. Yani biz bu dinlemeyi gerçekleştirmek için ne kadar hazırız? Zihinsel olarak da fiziksel olarak da. Görsel ve işitsel araçlar kullanacağız arkadaşlar etkili dinlemeyi gerçekleştirirken. Dinleme sürecinde dikkat önemlidir. Bunu unutmamak lazım. Yani sen dikkatini vermezsen dinlemeye ne yapmış olursun? Etkili bir dinleme gerçekleştirmemiş olursun. Burada dikkat önemli bir kısım. Dinleyici dikkatini konuşmacının anlattıklarını anlamaya yöneltirse, bakın yine ne olur? Etkili bir dinleme olur. Dinlediği konuşmada konu akışını takip etmesi lazım. Bilinmeyen sözcüklerin anlamını dinleme sırasında ne yapması lazım arkadaşlar? Tahmin etmesi lazım. Etkili dinlemede konuşmacının sözü kesilmemesi lazım arkadaşlar. Yani nasıl diyelim? Güzel bir iletişim sağlamak istiyorsak biz eğer ne yapmamız lazım? Konuşmacıyı sürekli bölmememiz lazım ki o kendini güzel bir şekilde ifade etsin. Ve sonra bizim de dinleme kısmında etkili dinleme gerçekleştirmemiz lazım.
Eğer biz soru soracaksak veya bir görüş bildireceksek bunu konuşmanın sonunda yapmamız lazım arkadaşlar. Gözler konuşmacıyı takip etmesi lazım. Bunu en başta da söylemiştik. Göz teması etkili iletişimde çok önemlidir arkadaşlar. Olmazsa olmazdır. Yine not alma kısmı önemlidir. İşte söz uçar, yazı kalır dedik. Dinleyici rahat olduğunu ne yapması lazım? Konuşmacıya göstermesi lazım. Yani kaygılı bir dinleyicidense daha rahat bir dinleyici bizim için etkili dinlemede olmazsa olmazdır. Dinlediği konuşmanın konusunu ve ana düşüncesini de ne yapması lazım? Tespit etmesi lazım arkadaşlar dinleyicimizin. Şimdi etkili dinlemeye neymiş bunu gördük. Peki bu etkili dinlememizin ilkeleri, esasları neymiş ona bakalım ve bu şekilde de bu konumuzu burada bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi dinlemenin verimli bir şekilde gerçekleşebilmesi için dinleme öncesinde, süresinde ve sonunda. Bakın dinlemenin öncesinde, bu dinleme sürecinde ve dinlemenin sonunda dikkat edilmesi gereken benim birkaç kuralım var, birkaç ilkem var. Bu ilkelere sırasıyla bakacağız nelermiş. Öncelikle arkadaşlar birinci ilke, dinleme öncesinde dinlenecek konuşmacıya veya konuşma konusuyla ilgili genel bir bilgi edinilmeli. Tamam, ben bir dinleme sağlayacağım ama hiçbir bilgim yok bu konu hakkında, konuşmacı hakkında, yoldan geçerken geçtim de dinledim gibi böyle bir şeyi biz etkili dinlemede arkadaşlar önermiyoruz. Öncelikle konuya ve konuşmacıya hakim olmak lazım. Böylece dinleme sürecinde nasıl bir tutum izleyeceğinizin siz farkında olursunuz. İşte not mu alacağım? İşte eğer ilgi ve ihtiyacıma göre ise ben not almak isterim dinlediğim o konuşmada. Veya ben şu soruları merak ediyorum, bunları mı soracağım vesaire gibi önceden bunların belirlenmesi lazım. İkinci olarak da arkadaşlar konuşmacının hangi amaçla ve hangi dinleme yöntemi ile dinleneceğinin önceden açık bir şekilde belirlenmesi. Yani ben daha demin de dediğim gibi dinleyeceğim evet. Ama ben nasıl dinleyeyim? Hangi türdeki dinlemeyi kullanırsam daha çok işime yarar? İşte aktif dinleme mi? Ben aktif dinlersem o zaman belli görüş soru bildireceğim. İşte eleştirel dinlememi gerçekleştireceğim. O zaman işte ben belli bir bakış açısıyla işte konuşmaya yaklaşacağım. Veya ben bu konuyla ilgili çok bilgiye ihtiyacım var. İşte ben bu konuyla ilgili öğrenmem gereken çok önemli noktalar var. Ben o zaman ne yapayım? Tam anlamıyla konuya odaklanayım, konuşmacıya odaklanayım, hiçbir görüş bildirmeyeyim vesaire diyecekseniz pasif dinleme gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Olduğu gibi göz temasıyla tüm dikkat konuşmacıya verilecek, bu şekilde dinlenecek. Yani burada demek istediğimiz de o. Konuşmacının hangi amaçla ve hangi dinleme yöntemiyle dinlemeyi gerçekleştirmesini önceden belirlemesi lazım. Sonra arkadaşlar üçüncü kısma geldiğimiz zaman, üçüncü ilkemize neymiş bu? Dinleme sürecinde konuşmacıyı iyi duyabilmek için doğru bir konum belirlenmeli. Yani tamam, ben dinleme gerçekleştireceğim evet, ama ne kadar güzel bir konumda. Şimdi mesela sınıf ortamında da şöyle düşünelim. Öğretmen tahtada ders anlatırken sen eğer yerinden memnun değilsen, işte en arkalarda veya onu duyamayacak bir pozisyondaysan, bir konumdaysan arkadaşlar, güzel ve etkili bir dinleme gerçekleştirememiş oluruz biz. Yani iyi duyamadığın bir dinlemeden ne fayda sağlayacaksın, değil mi? Onun için konumumuz çok güzel olması lazım. Bir diğer maddemize baktığımız zaman dinleme sürecinde konuşmacıya ve konuya ön yargısız yaklaşmalıyız. Yani nasıl diyelim? Sen öncelikle fırsat verip karşıyı güzel ve etkili bir şekilde dinlemen lazım. Ön yargısız yaklaşman lazım arkadaşlar. Bu ön yargısız yaklaşmak için biz hangi dinleme türünü önermiştik? Empati kurarak dinleme. Yani karşındakinin, konuşmacının yerine kendini koyduğun zaman arkadaşlar zaten konuya ön yargısız yaklaşırsın ve bu şekilde dinlersin. Ve bu dinleme sonucunda da bir sebep-sonuç ilişkisi kurulacak. Böylece etkili dinleme gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Bir diğer maddemize bakacak olursak 5. madde. Dinleme sürecinde dinlenenlerle ilgili önemli noktalar ne yapacak? Not alınacak. Bakın, önemli noktaları not alacağım. Çelişkili görülen bilgiler konuşma sonunda konuşmacıya nasıl bir üslupla, uygun bir üslupla arkadaşlar sorulmalı. Yani dinledim evet, kafama yatmayan kısımlar oldu ama ben bunu tamam yatmasın diye çekip gitmeyeceğim. Ne yapacağım? Konuşma sonunu bekleyeceğim öncelikle. Neden? Konuşmacıya saygıdan dolayı arkadaşlar, onu bölmeme için. En son ne yapacağım? İşte uygun bir üslupla kafama yatmayan kısımları söyleyeceğim. Not aldığım kısımları bakın burada söyleyeceğim. Sonra bir diğer ilkemiz arkadaşlar, etkili dinlemek için bir diğer ilkemiz, dinlenen konuyla ilgili önceden edinilen bilgiler yeni öğrenilenlerle birlikte ne yapılacak? Analiz edilecek. Tamam. Ben bu dinlemeyi gerçekleştirmeden önce arkadaşlar bu konuyla ilgili bir bilgi birikimine sahiptim. Değil mi? Evet. Sonra bu dinlemeyi gerçekleştirdim ve yeni bir şeyler öğrendim. Ben bunu en sonunda ne yapacağım? Bir analiz etmeyeceğim mi? Bir karşılaştırma, bir işte yorumlama yapmayacağım mı? Önceden bildiklerimle sonradan öğrendiklerim arasında ne gibi fark var, ne gibi işte Bana bu dinleme ne fayda sağladı? Bunları kendi içimde arkadaşlar analiz etmem lazım ki dinlemenin bana ne kattığını ortaya çıkarabileyim. En sonunda arkadaşlar son maddemiz, son ilkemiz, 7. maddemiz. Konuşma süresinde ve sonunda dinlemenin gerektirdiği nezaketi arkadaşlar biz dinleyici olarak göstermemiz lazım. Yani işte en baştan beri söylüyoruz. İşte dikkatini vermek, konuşmacıyı işte bölmemek, ona arkadaşlar empati ile yaklaşmak, yani ön yargılı yaklaşmamak. Bakın bunların hepsi bir nezaket kuralıdır ve dinleme sürecinde biz bunu gerçekleştirirsek etkili bir dinleme sağlamış oluruz. Dinleme etkinliğinin daha yararlı ve etkili olması için arkadaşlar bu söylediğimiz maddeler olmazsa olmazdır. Bu şekilde dinleme türlerini ve etkili dinlemeyi arkadaşlar sizinle öğrenmiş olduk. Bugünkü konumuz da burada sona erdi. Teşekkür ederim.